Ya ben Pala başkomiserimle görüşmek istiyorum.
Dur.
Anlamıyorsunuz beni.
Anlamıyor musun laftan kardeşim?
O da olmadı.
Dur biraz ya.
Ümit Milli Pala da olur. Ya siz beni niye anlamıyorsunuz?
Bağırma burada, bağırma, dur.
Arkadaş ben nece konuşuyorum ya? Ben ne demek anlamıyorum. Ya bırak beni, bırak. Ya bırak.
Abo.
Polo.
Ulan dur, dur ulan, dur ulan, dur yavaş ulan, yavaş, dur ulan.
Dur, gel buraya, gel.
Dur ulan şerefsiz, ulan dur.
Dur, dur, dur.
Ay, ulan.
Polo sen neredesin Polo?
Şerefsiz, ne tırmanıyorsun lan üstüme?
Yavaş yavaş Pala, niye kafama vuruyorsun?
Şerefsiz ulan, he? Sen kavla mısın ulan sen?
Yavaş yavaş, oraya vurma ya.
Ben üstüme tırmanıyorsun, he? Şerefsiz, he?
Nasıl eli ağır ya. Ben de seni özledim Pala.
Ya arkadaş ya, ulan, he?
Buraya gel, gel.
Ulan dursana ulan, zibidi, he?
Ya yine vuruyor. Ya çocuklar tutsanıza.
Allah Allah ya, tamam çocuklar bırakın. Bırakın ben hallederim.
Tamam çocuklar, tamam tamam. Delidir biraz ama benim arkadaşımdır. Hadi geçin siz, geçin. Siz geçin. Hadi. Hadi bak.
Sus ulan, sus! Ne işin var lan senin burada? Ne istiyorsun?
Pala. Hiç değişmemişsin. İnanır mısın? Şu dayak atmanı, yumruklarını, şu göz, şu surat ifadeni hepsini çok özlemişim. Ama çok sert vurdun. Burada konuşabiliriz değil mi? Yani dinlenmiyoruz değil mi?
KGB ve CIA bizi dinliyor olabilirler. Çok dikkatli olmalıyız.
Onlar dinliyorsa hiç olmaz. O zaman tuvalete gidelim. Orada konuşalım. Hem suyu da açarız, ses olur. Tamam.
Tamam. Şerefsiz. Konuşsana ulan!
Ya hocam, kaç defa söyleyeceğim. How many times I tell you? Yüze çalışmayalım hocam. Sermaye bu sonuçta, bu.
Ben şimdi senin sermayeni bir dağıtacağım. Dağıtacağım da ben... Anlatsana ulan zibidi! Ne?
Sana acayip işim düştü Pala.
Senin.
Hı hı.
Bana.
Hı hı.
İşin düştü.
Evet.
Allah Allah.
Senden gidip o Tarık baltasının elinden Pınar'ımı kurtarmanı istiyorum Pala. Pınar'ımı kurtar, dile benden ne dilersen. Kurtaracaksın ha? <laughs> Yani ben çok çok seviyorum. Ya yani sana Allah cezanı versin. Ay Allah elim.
Ulan keşke ben Allah'tan başka bir şey dileyeydim. Sen var ya, tam zamanda geldin biliyor musun?
Ne? Vallahi mı?
Vallahi.
Neden?
Ben bu aralar acayip stresli birkaç gün geçirdim.
Öyle mi deme?
Ya nasıl diyeyim? İçimde böyle pis bir elektrik birikti. Ben diyorum ki seni biraz eskitsem, bir stres atsam süper gelir bana ya.
Ay Allah.
<laughs> İçimdeki bütün stresi atmış olurum.
Senin canın sağ olsun. İstediğin kadar eski stresini at. Ne? Hı?
Feribotun kalkmasına yarım saat var. Oradan Bandırma, sonra Kuşadası, oradan da Yunanistan. Sonra da özgürüz aşkım.
Ya ben senin aşkın falan değilim. İstediğini de aldım. Bırak beni gideyim.
Daha yeni tanıştık bebek. Belki zamanla sen de bana alışırsın.
Ya Pala, ben sana Pınar'ımın hayatı tehlikede diyorum. Sen burada bana ki neler diyorsun?
Bunlar kim ulan?
Pınar benim sevgilim. O çakma Pala beyefendi, hoş geldiniz aramıza. Yani sevgili derken platonik sevgili.
Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun? He? Bütün işim gücüm bitti. Bir de seninle platonik manitanın arasını mı yapacağım? Zibidi.
Yok Pala. Ümit Milli Pala. Vallahi, billahi hayat memat meselesi var ortada. Aslına bakarsanız siz de arıyorsunuz Pınar'ımı. Soyadı Uncu.
Kim lan Pınar Öncü?
Vallahi hatırlamıyorum başkomiserim.
Ben yardımcı olayım. Hani şu geçenlerde bankadan zimmetine büyük miktarda para geçirip kaçan bir kızcağız vardı ya. O.
Kızcağız.
Kızcağız. Tabii evet. Pınar'ım. Kuzum. Yavrum.
Ne yapıyorsun lan sen? Manyak mısın? Horoz gibi ne bağırıyorsun?
Sen bu gözü sonunda çıkaracaksın ha bana.
Hem sen nereden biliyorsun lan benim o kızı aradığımı? Ha?
Şöyle anlatayım. Çok affedersiniz. Nenem söyledi. Nenem söyledi.
Nenem mi? O da kim?
Geçen günü Pınar'ımı ararken siz onun kapısını çalmışsınız. Nasıl tarif edeyim şöyle? Şöyle hafif şeyler gözleri vardır. Ha böyle. Ha bir daha şöyle hatırlamanız için diye bağırır hani.
He, başkomiserim onu şimdi hatırladım. Hani şey vardı ya, surcu, sütçü, tüpçü bir teyzemiz vardı. Hani böyle oynuyordu. O.
Ulan sen Adanalı teyzenin torunu musun?
<laughs> Evet.
Ulan tamam. Ya ben de diyorum lan nereden tanıyorum bu kadını ya? Ulan oğlum sana çok benziyor nene.
Yok. Alakamız yok canım. Sen de ne yaptın Pala? Yani dikkatli bakarsan tip olarak alakamız yok. Ya benim nenem daha çok Sophia Loren, Nicole Kidman karışımı bir tipe sahip. Bense daha çok George Clooney, Ayhan Işık, Brad Pitt'in biraz daha esmer halinin karışımı bir tipe sahip olduğum için.
He?
O yüzden nenemle pek alakamız yok. Yani kestik.